Evet arkadaşlar, bugün size yoğun bakımda en çok kullanılan perfüzör, enjektomat ve serumlarımızı, serum setlerimizi, enteral beslenme torbaların setlerini de gönderdiğimiz cihazlarımızı tanıtacağım. Nasıl kullanıldığına dair bilgiler vereceğim. Şimdi öncelikle perfüzör cihazımız, enjektomat cihazımız. Önce bunu bir tanıtayım. Açıp kapatma tuşu var. Start stop tuşu, hızlandırma ve menü seçeneği şeklinde görünüyor. Öncelikle cihazımızı şu şekilde bir açalım. Cihazımızın ekranı dokunmatik. Daha önceki tedaviyi devam etmek ister misin diye bir seçenek çıkıyor. Buna hayır diyoruz. Yeni tedaviye devam edeceğimiz için. Şöyle gördüğünüz gibi ekranda başla, doldur, menü, total hacim miktarı, hızı, zamanı gösteren seçeneklerimiz mevcut. Şimdi öncelikle şu kısımları bir göstereyim. Bu enjektörü sabit tutacağımız tutamaç diyeyim artık. Tutamacımız şu şekilde sağa sola dönüyor. Şurası enjektörün kulakçığının gireceği alan ve baş kısım. Şimdi burada şöyle bir kilit mevcut. Şimdi şu gördüğünüz beyaz ve gri ton diyeyim. Gri tonu şu şekilde aşağı doğru bastığımız zaman iki kulakçık, yani enjektörün o yuvarlak kısmını kapsayacak yer açılıyor ve bu şekilde yani basılı tutup sağa sola hareket ettirebiliyoruz. Burası kapalı olduktan sonra herhangi bir sağa sola hareket işlemi yapmıyor. Şimdi bir tane örnek olarak bir tane enjektör takayım. Bu perfüzör enjektörümüz. Örnek veriyorum, sedasyonumuz olsun, hastaya gidecek. Şu şekilde kulakçıklar şu ikisinin arasına giriyor. Şu şekilde enjektörümüzü oturtuyoruz. Sonra sabit tutacağını kapatıyoruz. Yine dediğim gibi kilit kısmına basarak bu kısmı ilerletiyoruz ve şu ara kısmına sabitliyoruz. Şimdi enjektörümüzü taktık. Şimdi örnek veriyorum. Enjektörümüz 50 cc'lik bir perfüzör enjektörü. Total 50 cc olduğu için 50'yi yazdık. Saatte kaç cc'den gönderelim? Örnek veriyorum, 3 cc'den saatten de sedasyonumuz gitsin. Tekrardan onaylıyoruz. Bu 50 cc ortalama 16 saat 40 dakikada gönderecek. Şimdi başla ve doldur seçenekleri var. Başla dediğimiz zaman infüzyonu başlat diye çıkar. Evet dediğimiz zaman infüzyonumuz başlar şu şekilde. Şimdi enjektörümüz gidiyor. Mayimiz gidiyor. Örnek veriyorum, hasta sedasyon alıyor. Yine bunun gibi 3'ten bir işlem yapacağız ama hastanın uyanıklığı var. Ve hastayı uyutmamız lazım. O zaman bolus seçeneğimiz devreye giriyor. Bolus seçeneğine tıklıyoruz. Burada kaç cc bolus yapacağız? Total bolus hacmini soruyor en üstte. Buradan bir örnek veriyorum, 4 cc bolus yapacağız. 4 yazdık, onayladık. Şu altta da bolusa başla şeklinde 4 numarayı görüyorsunuz. Bolusa başla diyoruz ve burada bolus başlıyor. Hemen şu altta zaten Kaç cc gönderdiğini görüyorsunuz. 4 cc 2.51 gittikçe düşüyor 4'e kadar. Şu anda da bolus yaptığı cc'yi görüyorsunuz. Burada ne kadar zamanda gönderdiği de yazıyor. Hızını kendi otomatik ayarlıyor. Şu şekilde durdurabilirsiniz. Eğer daha erken kapatmak isterseniz. Bu şekilde enjoktomat cihazımız. Şimdi gelelim diğer set cihazımıza. Şimdi set cihazımızın yine ekranda tuşlarımız var. Açma kapatma menü ve seti takacağımız yerin cihazı. Hemen şu şekilde açalım cihazımızı. Yine bunu da aynı şekilde son tedaviye devam etmek ister misiniz diyor. Hayır diyoruz. Şimdi yine ekran diğeriyle benzer. Çok bir farklı değil. Yine başla doldur. Total hacim miktarı, hız, zaman şeklinde geliyor. Şimdi buranın ekstra olarak şu kısma setimizi yerleştirdiğimiz alanı mevcut. Şuradaki tuşu görüyorsunuz. Buna bastığımız zaman bu alt kısım otomatik olarak açılıyor. Şimdi bu alt kısımda serumu yerleştireceğimiz alan şu şekilde mevcut. Ve şurada bir tuşumuz var. Biraz yaklaş şöyle gösterelim yakından. Mavi bir tuşumuz var orada. Buna bastığımız zaman şu alttaki mavi kısım aşağı doğru açılacak ve şeyimizi takacağız setimize. Şu şekilde. Şimdi ben bir tane örnek olsun diye normal serum setimizi takacağım. Şimdi setimizi şu şekilde alıyoruz. Zaten burada ok işaretiyle gösteriyor. Ne taraftan ne tarafa doğru takacağınız. Eğer siz bu taraftan takarsanız bu sefer hastadaki kanı seruma doğru ilerletir. O yüzden ok işaretleri tarafından şu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde oturttuk. Bunu tekrar basabiliriz, basmayabiliriz. Hani basarsanız tekrar kapanır, sıkıştırır. Şu şekilde göstermiş olayım. Tekrardan bastık. Gördüğünüz gibi setimizi sıkıştırdı. Kapağını tekrar şu şekilde kapatıyoruz. Bu otomatik kapanıyor zaten biraz bastırdıktan sonra. Sonra ekrana hangi sete ait olduğunu gösteren kısa kodlar çıkıyor. Biz genelde Enmint CR yani en baştakini seçiyoruz. Şu şekilde tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra zaten üstte setinin adı da çıkıyor. Şimdi gelelim, örnek veriyorum. 1000 cc Isolite S gönderelim. Saatte 42'den gönderelim. Normalde başla dediğimiz zaman başlar. Şu şekilde. Bu cihazların özelliği var. Sensör. Eğer herhangi bir hava kabarcığı varsa şu alttan geçerken cihaz alarm veriyor. Hava kabarcığı mevcut. Bu durumda ne yapabiliriz? Tekrardan doldur seçeneği tıklayabiliriz. Bu sefer mayi hızlı bir şekilde göndererek şu uçtan dışarı doğru çıkaracak. Çıkardıktan sonra bunu hava kabarcığı dışarı verdikten sonra tekrardan hastaya bağlayabiliriz. Cihazlarımız bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan bahsedebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Shutterstock Music.